Basınımızın değerli temsilcileri, sizleri ve yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Dün gece bir kentin sokaklarını duman kokusu kapladı. İnsanlar korkarak evlerine sığındılar. Eğer varsa barınacak evleri. Dün gece bir kentin sokak lambaları söndü. Evlerde televizyonları karardı. Dün gece bir koca kent karardı. Dün gece bir kentin sokaklarında patlama sesleri vardı. Çocuklar korktu dün gece. Anne babaları onlar için endişe etti ve onları korumak için çareler aradı. Dün karanlığa, soğuğa terk edilen o şehirde hastalar vardı oksijen ihtiyacı olan, çocuklar vardı mama bekleyen ve o şehirdeki yanık kokusu ve duman kokusu patlayan bombalardan değildi. O şehir bugünlerde üzülerek izlediğimiz savaşın olduğu Ukrayna'da bir şehir de değildi. O şehir Göller bölgesinin Güller Diyarı Akdeniz bölgesindeki güzelim Isparta'mızdı ve Isparta halkı bir ay içerisinde ikinci kez soğuğa, karanlığa bu yüzyılda daha öncekinin üzerinden bir ay geçmeden yeniden terk edildi. Bakın, bu felaket, altını çiziyorum, ikinci kere yaşanıyor. Önceki felaketlerden hiç mi ders çıkarmadınız? Sorumlular hiç mi hatalarını gidermeye çalışmadılar? Hükümet hiç mi bir daha böyle bir hadise olmaması için önlem almadı? Ve ne yaptım, neyi yanlış yaptım da bir daha olmasın diye bir muhasebe yapmadı. Görülen o ki her felakette olduğu gibi iktidar ve bu hadisenin sorumluları neyse geçti gitti, bitti bunu da atlattık diyerek üzerini örtmüşler. Ve atlattıklarını düşünmüşler. Isparta halkının başına gelen bu önemli hadiseyi atlatılacak bir küçük bir kriz gibi görmüşler ve üstünü örtmüşler. Bir daha kar yağmaz zannetmişler. En az bir yıl daha biz rahatız demişler. Meteorolojiyi takip etmemişler, uyarılarımızı dinlememişler, sorunları gidermemişler, denetlemeyi yapmamışlar, Isparta'da telleri değiştirmemişler, yapmaları gereken devlet olmanın yükümlülüklerini ve gereğini yapmamışlar. İşi bir özel şirketin üzerine atarak geçiştirmişler. O özel şirket eğer işini yapmıyorsa ensesine, devletin onların ensesine yapışması gereken elini ensesine yapıştırmamışlar. Ve işte Isparta'mız bir kez daha kar ve karanlık altında. Isparta'mızda neler oluyor? Sahadan ve yetkililerden edindiğimiz bilgileri kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Isparta merkez ve ilçelerinde dün saat 14-15 civarlarında başlayan bir kar yağışı akşam saatlerine doğru etkisini artırdı. 15-20 santime vardı Isparta merkezde kar. Ve Isparta merkezde Muzaffer Türkeş, Ayazmana, Vatan, Yedi Şehitler, Hızırbey, Hanife Sultan, Birbirevler, Işıkkent, Yenice, Gülcü, Dere, Bağlar mahallelerinde ve aslında buralarda geniş ölçüde ama Isparta'nın tüm mahallelerinde kısmi olarak elektrik kesintileri yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Yine merkezin Deregümü, Kışla, Büyük Kışla, Darıören, Çukur ve Güneyce köylerinde elektrik kesintisi oldu ve köy yolları kapandı. Yakaören köyünde Perşembe sabahı başlayan, bugün başlayan elektrik kesintisi mevcut. Ve Isparta merkezde çarşı ve mahallelerinde elektriğin sürekli gelip gitmesinden kaynaklı olarak esnafın çok ciddi maddi hasarı var. Elektrikle çalışan tüm aletleri bozulmaya terk edilmiş durumda. Senirkent'in bazı mahallelerinde, Büyük Kabaca kasabamızda ve köylerinde elektrik kesintisi mevcut. Gelendost merkezde aralıklı olarak Madenli ve Çaltı köylerinde dün geceden beri, Yeni Mahalle'de ise bazı hanelerde elektrik kesintisi mevcut. Kırevlerinde öğleden beri elektrik yok. Şarkıkaraağaç ilçemizin ilçe merkezi ve köylerin tamamında elektrik yok. Koca bir ilçenin hiçbir yerinde, 26 tane köyün hiçbir yerinde elektrik yok. Ve şehitgiller bugün elektrik verilemeyecek, yarına kaldı diyorlar. Ve Gönen'de iki mahalle dışında elektrik yok. Gümüşgün, İğdecik, Kızılcık köylerinde elektrik yok. Keçiborlu'da Merkez ve Kılıç, Senir, Ardıçlı, Saracık, Kuyucak, Yeşilyurt, Yenitepe, Aydoğmuş, Bozluca, Gülköy, Kavak köylerinde dün geceden beri elektrik kesintisi mevcut. Atabey'imizde merkezde bazı mahallelerde, Harmanören ve İslamköy'ün bazı mahallelerinde elektrik yok dün geceden beri ve Yenişehir Bademli'de merkez ve köylerinde elektrik kesintisi var. Eğirdir'de Merkez A Mahallesi, Sekibağı Mahallesi'nde elektrik kesintisi var. Göktaş Köyü ve Serpil Köyü ulaşıma kapalı. Yalvaç'ta Kumdanlı, Yukarı Aşağı Kaşıkara, Taşevi, Kırkbaş, Mısırlı köylerinde 20 civarında köyümüzde elektrik devrilmesinin, direklerin devrilmesi ve tellerin kopması nedeniyle elektrik yok. Yollar kapalı, internet ve televizyon yayınları maalesef verilemiyor veya çok aralıklı. Aksu ilçemizde merkezin tamamında Karaağıl Köyü, Kösre, Koçular, Yaka Avşar, Terziler, Katip, Elecik köylerimizde dün akşamdan beri elektrik yoktu. Şimdi buraya gelmeden önce aldığım habere göre elektrik verilmeye başlanmış, şükürler olsun. Ve Ulubor'da merkez mahalleleri sık sık kesintiler mevcut. Yani Isparta'nın 13 ilçesinin 12 tanesinde çok büyük, geniş kapsamlı bir elektrik kesintisi daha yaşıyor değerli arkadaşlar. Bunlar bizim kendi imkanlarımızla, teşkilatlarımızla ve oradaki değerli vatandaşlarımızdan öğrendiğimiz bilgiler, onları edindiğimiz, toparladığımız bilgiler. Bize bu bilgiler mevcutken valilik bugün öğleden sonra bir açıklama yaptı ve yaptığı açıklamada dedi ki özetle 2 Mart'ta saat 14'te başlayan kar yağışı sebebiyle kapanan il ve ilçe yollarının tamamı, köy yollarının ise 8'i hariç tamamına yakın açılmıştır.
Ve ulaşım aralıksız sağlanıyor. Vatandaş ise öyle demiyor. Şimdi ben buradan Sayın Vali ve yetkilileri vatandaşımızın feryat ettiği haykırışlarına, sosyal medyada ve bize ulaşan haykırışlarına da kulak vermeye ve bu bilgileri yeniden teyit etmesi için dikkatlerine çekmeye davet ediyorum. Enerji nakil hatlarında meydana gelen yıkılmalar ve hat kopmalarından dolayı yaklaşık %18 oranında aboneye verilemiyor diye de bir açıklama yaptı. Aynı açıklamanın içinde valilik. Ve düzenli elektrik enerjisi ulaştırılamaması sebebinde buna bağlayarak gün sonunda çözülecek demişti. Ama maalesef gün sonunda çözülmedi. 315 personel ve 118 araçla ve iş makinesiyle çalışıyoruz demişti. Çalışan herkesten Allah razı olsun, ona bir itirazımız yok. Hakları da ödenmez. Ama neden bu durum sürekli bizim Isparta'mızda meydana geliyor ve yaşanınca çalışıyoruz hep beraber bunu düzeltmek için, neden? Buna dair bir açıklama yok maalesef yetkililerden. Şimdi ben yetkililere buradan sesleniyorum sizin aracılığınızla. Elektrik tellerindeki kopma sebebiyle bir önceki kar yağışından sonra bakım ve onarım çalışmalarının düzgün yapılamadığı, geçici bakım ve onarım çalışmaları yapıldığı yönünde ki bir ay sonra bu gerçekleştiğine göre böyle olması gerekiyor. Neden kopsun yoksa, değil mi? Bundan dolayı olduğu doğru mudur? Ayrıca İl Özel İdaresi anında müdahaleyle köy yollarını açtık diyor. Sağ olsun çalışanlar açmak için bu karda, kışta, soğukta. Onlar bizim kahramanlarımız, çalışanlarımız, evlatlarımız, kardeşlerimiz ama köy yollarından bize gelen, maalesef köylerden gelen bilgiler o şekilde değil. Ve ilk başlarda muhtarların kendi imkanlarıyla açtığı, hatta özel şirketlerden kiralanan kepçe ve iş makinelerle çalışmaları yaptıkları da bize gelen bilgiler arasında. Ve hala açılamayan yollar olduğu da şikayetler. Daha biraz önce, muhtarın ismini vermeyeyim, başı sıkıntıya düşmesin, bir muhtarımız gelen dosttan feryat figan ederek aradı. Ve sonuç, dünyada 12 ayı kışta ve karda geçiren ülkeler var, şehirler var değerli basın mensupları. Onlarda elektrik kesilmezken neden bizim Isparta'mızda bu hadise yaşanıyor? Bizi karanlığa ve soğuğa mahkum eden nedir? Aslında asıl sorulması gereken soru bu. Yaklaşık 5 ay kar esaretinde binlerce şehir ve köy ve mahalle var dünyanın her yerinde. Bir dakika bile elektrik kesintisi olmamış bunlarda. Ve eğer şayet kar sorun olsa Kuzey İskandinavya'da hiç elektrik gelmemesi gerekir. Hiç bir sorun yaşanmıyor oysa ki. Mesele ne biliyor musunuz? Hani kar diyorlar ya. Evet, bu üç harfin olduğu doğru. Yani K, A ve R harfleri var. Ama A'nın şapkasını unutmuşlar galiba bunu açıklayanlar. Mesele kar bence. Kar değil, kar değerli arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Isparta elektrik dağıtımını CK sağlıyor. Ve neden her taşın altından çıkanlar bunlar? Neden malum beşli burada da karşımıza çıkıyor? Akıllara geliyor değil mi? Özelleştirmişsiniz, denetlememişsiniz ve sonuç bu.
Daha geçen ay 5 gün karanlığa ve soğuğa terk ettiğiniz bir koca şehirde 8 ilçesi ve 188 köyüyle yaşanan bir afettir dedik. Gelin bunu araştıralım dedik. Çıktım bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde partim adına arkadaşlarımla beraber bir önerge vererek sunduk. Ama iktidar partisi ve ortağı tarafından, AK Parti ve MHP oyları tarafından reddedildi önergemiz. Şimdi neden arkadaşlar? Isparta şehri size 3 milletvekili vermiş, belediye başkanı vermiş, size oy vermiş, 20 senedir size oy vermiş. Nedir araştırmasından çekinceniz? Araştırılsın ki sorunlar ortaya çıksın ve bu hadise denetlensin ki problemler çözülsün ki tekrar yaşanmasın dedik. Nedir? 3 milletvekili veren Isparta'ya neden, neyle cezalandırmaktasınız? Soruyorum ben buradan. Isparta halkı adına soruyorum. Bize oy veren vermeyen tüm vatandaşlarımız adına soruyorum. Ve dedik ki araştırılsın. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın 6085 sayılı Sayıştay Kanunu'nun 45. maddesine göre denetleme isteme hakkı var. Ama bunun için araştırma komisyonu kurulması gerekiyor. Ama bizim teklifimiz olan bu komisyon kuralım teklifini iktidar ve ortağı reddetmiştir. Soru önergemize cevap alamadığımız ve telefonlarımıza çıkmayan Sayın Bakan geçen defa kesintide koşarak biz ulusal basına taşıdıktan sonra Isparta'ya gelmişti. Ve şimdi ben bu makamlar geçici. Yarın hepsini size soracağız. Sayın Bakan mecburen cevap vereceksiniz. Gelin Isparta'ya el atın. Kendisine sesleniyorum buradan. El atın Isparta'ya. Kanun teklifi verdik. Afet bölgesi ilan edelim ki vatandaş şirketle senelerce sürecek bir mağduriyet daha yaşamasın mahkemelerde dedik. Siz devlet olarak karşılayın ve devlet olarak siz alın şirketten alınacak bir şey varsa, o denetlemediğiniz ve işini yapmamışsa eğer, sorumlular onlarsa sizin dışınızda siz alın dedik ama reddettiniz. Ve kanun teklifimizi genel kurula indirmediniz, indirin genel kurula, gelin çözelim. Eğer bizim teklifimiz diye bunu kabul edemiyorsanız siz bir teklif verin, biz varız. Önerge, araştırma önergesi verin, biz buna da varız. Kanun teklifi indirin, biz buna da varız. Yeter ki Isparta halkının sorunları çözülsün ve Türkiye'ye de başka bir namzet oluşturmasın bu çağda görülen bir rezalet. İhmallerle, beceriksiz, öngörüsüz bir yönetim anlayışıyla insan eliyle hazırlanmış bir afetten Akdeniz bölgesine ve Türkiye'yi ve dünyanın pek çok yerini suya, elektriğe kavuşturmuş Barajlar Kralı Süleyman Demirel'in memleketine bu yakışmıyor değerli arkadaşlar. Bu çağda bu ülkenin bir toprağına, bir karış toprağına bu yakışmıyor. Bir tek haneye dahi görülen ve reva görülen bu ızdırap yakışmıyor. Ben şahsen sorumlusu değilim bu işin ama utanıyorum ben. Ben Isparta milletvekili olarak utanıyorum. Gelin bu utançtan hepimiz bu utançtan çıkalım. Temizleyelim bu utancınızı sizin.
Önceki basın toplantımda ve meclisteki konuşmamda dedim ki gelin kesintilerin, yoklukların, kuyrukların, beceriksizlikleri Türkiye'sindeki Isparta'mızda yaşanan bu afet bir beceriksizlik vesikası olarak sizin alnınıza yapışmasın. Gelin bu vesikayı alnınızdan beraberce teklifimizi kabul edin, temizleyelim dedim ama reddettiniz. Hala fırsatınız var ve yetmedi. Bizi AK Partili Isparta Belediye Başkanı bilgi kirliliği yapmakla ve milletvekili Sayın Bilgiç kirli siyaset yapmakla suçladılar. Isparta halkının problemlerini dile getirmek karanlık ve soğuk yanlıştır demenin neresi bilgi kirliliği? Ben buradan iktidar partisine soruyorum. Evet, biz de dedik ki bir bilgi kirliliği olduğu ve bir kirlilik olduğu, siyasetin kirlendiği doğru. Biz de bu kiri temizlemeye çalışıyoruz. Bakın vıcık vıcık oldu elleriniz, yüzünüz, her tarafınız ikinci kere elektrik kesintisiyle kire bulandı sizin. Gelin bu temizleyelim bunu. Bu kiri, siyasetteki bu kirlenmeyi gelin beraberce vicdanınız varsa, bu memlekette sizi yıllardır seçenlere karşı eğer sorumluluğunuz varsa gelin beraber temizleyelim. Şimdi dediniz ki, çıktınız bizim önergemiz üzerine yaptığınız konuşmalarda şirketi mahkemeye vereceğiz. Kaç sene sürecek vereceksiniz? Kaç yıl sürecek mahkemede vatandaşlar tazmin edecekler kendi zararlarını? Bırakın, yapmayın bunu. Siz devletsiniz. Siz afet bölgesi ilan edin, vatandaşa derhal bütün zararlarını giderin, karşılayın ve vatandaştan bir an önce bir rahatlasın. Hiç değilse hiçbir şey yapamıyorsanız bunu yapın. Biz teklif ettik, kabul etmiyorsanız kendiniz edin, biz hazırız. Tekrar tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Ve bu ızdıraba vatandaşı her kar yağışında düşmekten ve siz de mahcup olmaktan, başınızı öne eğmekten kurtulun değerli arkadaşlar. Sebep ne biliyor musunuz? Sebep ihmal, umursamazlık ve plansızlık. Ve yatırımların zamanında yapılmaması sebep. Ve iktidarın üzerine düşen denetleme görevini zamanında yapmaması sebep. Ve yanlış özelleştirmelere uzanan bir sorumsuzluk ve beceriksizlik hikayesi bu. Isparta'mızın elektriği 2013'te özelleştirildi. Verilen şirket Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi. 2013'ten beri bu yana şirket gerekli yatırımları, bakımları yapmamış. AK Partili Belediye Başkanı gerekli iyileştirmeleri talep etmemiş. Ondan önceki belediye ortağı olan partinin belediye başkanı da etmemiş. İktidar özelleştirmelere uygun kanunu geçen seneye kadar yapmamış ve bu şirketi denetleyen olmamış. Elektrik hatları yer altına alınmamış. 20 dakika ilerideki Burdur'da elektrik hatları yer altına alınmış. Isparta'da bu kadar büyük bir olay yaşanırken tahta direkler var hala Demirel zamanından kalma. Hemen 20 dakikalık ileride aynı coğrafyada, aynı karı yaşayan illerde aynı sıkıntı yaşanmamış. Kabloların, iletim hatlarının bakımları yapılmamış, çürümüş, elektrik hatlarına yakın ağaçlar budanmamış, açıktaki elektrik hatları maksimum kar taşıma kapasitesine göre yenilenmemiş. Ve dedim ki ben daha geçen ay çıktım burada, belediye başkanı yatmış, Enerji Bakanı uyumuş, şirket vatandaşa sadece ve sadece her gün artırarak zamlarla elektrik faturası kesmiş.
Hala aynı yerdeyiz. Duyun sesimizi. Buradan sizler aracılığıyla milletimize sesleniyorum. Ve yetkililere sesleniyorum. Duyun sesimizi. Arkadaşlar günah yahu. Allah önünde günah. Allah katında günah. Ve Sayıştay'ın raporlarına yansıdığı üzere 2019 raporunun 12. ve 2020 raporunun 9. bulgusunda denetimle ilgili faaliyetlerin tam olarak yapılamamasının gerekçesi olarak dağıtım şirketlerinin bu konunun yürürlüğünün iptal edilmesi yönünde mahkemeye vermesi olarak belirlenmiş. Aynı raporda kanun ve mevzuatta konuyla ilgili eksikler olduğu iletilmiş, kanun ve mevzuattaki eksikliğin tamamlanması önerilmiş. Yine Sayıştay raporlarının konu olduğu EPDK'nın kestiği cezaların sadece %4'ü tahsil edilmiş, iyi mi? %4'ü sadece. Vatandaşlarımın zararının devlet tarafından karşılanması, derhal tazmin edilmesi lazım. Tekrar tekrar bunun altını çiziyorum. Şirketten kendisi tazmin etmeli. Denetleme görevini yapmayan hükümet bari bunu yapmalı, hiç değilse bunu yapmalı. Ve Isparta'nın acilen afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Isparta'nın acilen afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Anlamayanlara tekrar sesleniyorum. Isparta'nın acilen afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Yoksa eğer bu dediklerimizi yapmazsanız kirli siyaset işte budur. Kirli siyasetin içerisinde kendinizi bulursunuz. Bizi bu olayları gündeme getirdik diye suçlayanlara sesleniyorum nafile. Vatandaş ne yaşadığını biliyor. Bunun üstünden çıkamazsınız. Belediye başkanı geçen defa karda bereket yağıyor, bir iki günde geçer demişti. O gitti. Bakanı aradım telefonla. Çıkmadı telefonuma. Soru önergesi verdim. Ulusal basına çıktı ve Bakan Bey bir zahmet Isparta'ya geldi. Geldi de ne yaptı? Sayın Bakan, 130 olan çalışan sayısını 600'e çıkardılar. 5 gün sürdü. 6. güne kadar, 7. güne kadar uzadı bazı yerlerde elektrik kesintileri ve hakkını helal etmesini istedi Isparta halkından Sayın Bakan. Sadece bir ay elektrik faturalarını erteleyerek. Isparta halkı hakkını helal falan etmiyor dedik. Etmiyor. Bu düzenlemeleri yapın önce. Ama bir ay geçti. Bakın ikinci kere aynı şeyle karşı karşıyasınız ve hala şimdi gidip orada hangi yüzle insanların karşısına çıktıklarını ben bilemiyorum. Ve üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Elektrik dağıtım faaliyetleri 6446 sayılı kanunun 9. maddesinde, aynı kanunun 15. maddesi denetim görevi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda diyor. Bunun altını çiziyorum. Sorumlusunuz. Sorumlusunuz. Sorumluluğunuzu yerine getirmeniz gerekiyor. Ve tekrar yapmanız gerekenleri vatandaşlarımız adına İYİ Parti olarak sıralıyoruz biz. Ve beceremiyorsanız, sorun çözemiyorsanız da istifaya davet ediyoruz. Isparta halkı olarak biz haklarımızı helal etmiyoruz. 25 Kasım 2020'de yapılan kanunla denetim konusundaki mevzuat eksiklikleri giderilmiş ve denetim yetkisi TEDAŞ'a verilmiş. Böylelikle 2013'ten bu yana yapılan özelleştirmelerle ilgili kanun ancak 2020'nin 11. ayında tamamlanmış. TEDAŞ görevini yapmadığı gibi AYEDAŞ kendi üzerinden bulunan periyodik bakım, ilave yatırım ve modernizasyon konusundaki yükümlülüklerini yerine getirmemiş. Elektrik iletim hatları toprak altına alınmamış, eskiyen teller kopmuş, eskiyen elektrik direkleri yıkılmış, elektrik hatları çerçevesinde bulunan uzun ağaçların uygun budanması yapılmadığı için karla birlikte eğilerek elektrik hatlarına zarar vermiş.
Trafolarda soğuk nedeniyle patlamalar yaşanmış ve Isparta'nın pek çok yerinde aynı şey bir ay içerisinde tekrar tekrar meydana gelmiş. TEDAŞ'ın bu gibi afet durumlarında uzun süreli kesintilere karşı ne yapılacağına dair acil eylem planına göre atılması gereken adımlar koordinasyonsuzluktan dolayı atılmamış. Ve AEDAŞ adeta denetimden azade bir şekilde, yani özel şirket gerekli bakım ve yatırımları yapmamış, sadece fatura kesmiş. Şimdi geçtiğimiz aydan bu yana ne yapıldı? Kış devam ederken böyle bir hadisenin bir daha yaşanmasın diye hangi adımlar atıldı? Biz bu konunun araştırılması ve iyileştirilmesi için 7 Şubat günü İYİ Parti olarak bir araştırma önergesi verdik. Sayıştay denetlemesi istedik. Belki bu yolla acil atılması gerekli adımlar tekrar atılır diye ve tespit edilir diye. Ancak az önce de söylediğim gibi iktidar ve ortağı tarafından reddedildi. Ve değerli vatandaşlarımız ve basın mensupları, İşte Isparta'da dün geceden beri tekrar baş gösteren elektrik kesintileri geçtiğimiz ay başlayan bu hikayenin devamıdır. Ve yaşananlar Isparta'mızı 5 gün karanlığa, günlerce susuzluğa ve donmaya terk eden iktidarın ve elektrik gibi çok stratejik bir ihtiyacı kar elde etsinler diye şirketlere terk eden yönetim anlayışının eseridir. Sebep olduğu zararları kabul etmeyen, gizlemeye çalışan, bir ay fatura erteleyerek zararı tazmin ettiğini sanan, hiçbir şey yapmadığı gibi işgal ettiği koltuklar üzerinden helallik istemekle yetinen bir anlayışın eseridir. Siyaset bundan daha fazla nasıl kirlenebilir? Ben soruyorum buradan sizlere. Ve işte biz bunları dile getirdikçe bizi suçlayanlar asıl kirli siyasetin sahipleridir. İşgal ettikleri koltukların gereklerini yapmayanlar, görev yapmayanlar en kirli siyasetin aktörleridir. Vatandaş karanlığa gömülmüş çaresiz durumdayken azıcık elektrik gitti diye vatandaşın gözünün içine baka baka gerçeği gizlemeye çalışanlar, işte onlar kirli siyasetin ortağıdırlar, sahipleridirler. Ve vatandaşlarımız kendilerine yaşanılan, yaşatılanları, sorumlulukları kadar, problemler kadar yaşadığı sorunları kimin çözebileceğini de görüyor artık. Biz İYİ Parti olarak vatandaşımızın bize verdiği sorumlulukla gördüğümüz bütün yanlışları yılmadan ve usanmadan Türkiye gündemine taşımaya devam edeceğiz. Bizim taşıdığımız Türkiye gündeminin dışında Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener geçen defa olduğu gibi bu defa da an be an ilk dakikadan itibaren Isparta'daki elektrik kesintilerini takip etmekte, bilgi almakta ve görevler vermekte bizlere ve partinin komisyonlarına. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında da konuyu gündeme taşımıştı biliyorsunuz. Yapılması gerekenleri iktidara söylemişti. Biz de tekrar bütün bunları söylüyoruz. Canla başla bugüne kadar çözülsün diye uğraştığımız ne varsa Isparta halkı için, Türkiye'de yaşayan her köşesindeki, her karış toprağındaki her vatandaşın hangi problemi varsa bunları İYİ Parti olarak çözünceye kadar biz çalışmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir zaman sonra da gelip yapacağız. Hiç kimsenin kaygısı olmasın. Birkaç gün daha sıkıntı yaşadıktan sonra bu kaygıların giderilmesi umuduyla Isparta halkımıza geçmiş olsun diyor. İnşallah daha fazla can veya mal kaybına sebep olmadan bir an önce yetkililer tarafından problem bu sefer anlaşılır ve bizim çözüm için sunduğumuz öneriler gündeme alınır diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli basın mensupları, konuyu gündeme taşıdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.